İçine girme, suyun içine girme. Aa, ayakkabısı ıslandı Selda. Helin'in ayakkabısı ıslandı. Evet. E, Helin. Helin ne yapıyorsun kızım? Ne yapıyorsun? Suyla mı oynuyorsun? Ama sen dikkat et bak, ayakkabını hep ıslattın. Ayakkabın hep ıslandı. Ne oldu? Su, su kirlendi mi? Tamam kızım, dikkat et, yanındaki tozu toprağı içine koyma suyun. Yapma öyle. Üstünü ıslatma kızım. Üstün ıslandı mı? Hadi git üzerini değiştir, hadi koş. Hadi git üzerini değiştir. Anne yanına git, üzerini değiştirsin hadi. Bırak, bırak suyun üstünde gitsin, bırak. Helin. Hadi, hadi bay bay yap kızım, böyle yap. Hadi buraya bak, buraya. Buraya telefona bay bay yap, bay bay yap böyle. Helin. Aa! Oturma, ıslak orası. Helin hadi. Hadi kendine iyi bak, hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz, hadi bay bay.